Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün bu görmüş olduğunuz tam bir lezzet bombası ve görsel şölen olan yalancı çilekli çizkek yapıyoruz. Adı yalancı çizkek çünkü içinde labne yok, fırında pişirilmiyor. Oldukça pratik, bir o kadar da lezzetli. Sizi hiç bekletmeyeyim ve hemen bu şahane tatlının yapımına geçelim. Öncelikle 2 paket kadar burçak bisküviyi rondodan geçirdim. Üzerine 150 gram kadar eritilmiş tereyağını ekliyorum ve karıştırıyorum. Bu cheesecake bildiğimiz cheesecake'lere nazaran çok daha hafif, çok daha pratik bir tatlı. O yüzden not almanızı, denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Bisküvi ve tereyağını güzelce karıştırdım. Şimdi kelepçeli kalıbımın sadece kelepçesini alıyorum ve servis yapacağım tabağın üzerine yerleştiriyorum. Daha sonra karıştırmış olduğum bisküvili karışımı bu kelepçeli kalıbın içine yerleştiriyorum. Bir çay bardağının alt kısmıyla bastırarak düzleştiriyorum. Daha sonra bu hazırlamış olduğumuz bisküvili karışımı kalıbıyla birlikte bu şekilde buzdolabına gönderiyoruz. Karışım buzdolabında soğurken biz de muhallebisini hazırlayacağız. 1 litre sütüm var. Bunu tencereye alıyorum. Üzerine 1 su bardağı kadar toz şeker, 1 çay bardağı irmik ve 1 çay bardağından biraz daha eksik nişasta ekliyorum. 1 paket vanilyayı da ekliyorum ve karıştırıyorum. Şimdi muhallebimizi ocağa alıyoruz. Kaynayana kadar sürekli karıştırarak pişiriyoruz. Kaynayıp göz göz olduktan sonra ocağın altını kapatıp muhallebimizi kenara alıyoruz. Gördüğünüz gibi benim muhallebim pişti. Şimdi bunun ilk sıcaklığının geçmesi için kenara alıyorum. Evet, ben muhallebimi yaklaşık 5-6 dakika kadar beklettim. İlk sıcaklığı geçti. Şimdi dolaptan bisküvili karışımımı alıyorum ve muhallebimi direkt bu karışımın üzerine döküyorum. Ve kaşıkla düzleştiriyorum. Tatlımızı bu şekilde kenara alıyoruz ve üst kısmı için çileklerimizi ayıklamaya geçiyoruz. Çileklerimizin sap kısmından böyle zemin kısmı düz kalacak şekilde kesiyoruz. Aslında bu aşamada çileklerin ebatları birbirine ne kadar yakın olursa o kadar güzel bir görüntü çıkıyor ortaya. Ama maalesef her zaman bunu denk getirmek, bulmak mümkün olmuyor. O yüzden ben böyle olabildiğince birbirine yakın kesmeye çalıştım. Şimdi bu doğramış olduğum, ayıklamış olduğum çilekleri bu şekilde muhallebimin, tatlımın üzerine yerleştiriyorum.
Tüm çilekleri dizdim. Şimdi artık bu üzerindeki parlaklığı koruması için ve daha güzel bir görüntü olması için jölesini hazırlıyorum. Bir paket çilekli jöleyi üzerindeki tarife göre hazırladım. Şimdi bu hazırlamış olduğum jöleyi kaşık yardımıyla çileklerin üzerine eşit şekilde döküyorum. Bu aşamada jöleyi asla birden dökmeyin arkadaşlar. Muhallebide kırılma yapıyor ve hoş bir görüntü çıkmıyor ortaya. Eğer böyle kaşıkla yavaş yavaş dökerseniz en son aşamadaki görüntü çok daha güzel olacaktır. Artık tatlımı en az 3 saat dinlenmek üzere buzdolabına gönderiyorum. Ne kadar çok dinlenirse o kadar güzel olacaktır. Yaklaşık 3-4 saat kadar sonra tatlımı dolaptan çıkardım. Yavaş bir şekilde kelepçesini açarak tatlımı artık servise hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi muazzam bir görüntü. İnanın tadı da bir o kadar güzel. Fırında pişirme derdi olmayan, çok hafif, en az bir o kadar da pratik bir tatlı oldu. Gerçekten çok hafif. Umarım sizler de beğenirsiniz. Ve bu görüntülerle birlikte bir tarifimin, bir videomun daha sonuna gelmiş bulunuyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir, faydalı bulmuşsunuzdur. Lütfen videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.